Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine böyle çok hoş sıralı tek sırada giden harika bir model hazırladım hanımlar. Modelimizin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek vermek için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beğenileriniz benim için çok önemli hanımlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelime ilk başlarken gördüğünüz gibi şu şekilde şuraya bir yuva hazırlıyorum hanımlar. Yuvamın içine geri dönerek başlıyorum. Ben üç tane modelimi çıkarttım. Şimdi sizlerle beraber tekrar yapacağız. Hemen şu aşağı inmiş olduğum ipimin içine geri dönüyorum şu şekilde. Bakın. Hemen şu dibine doğru. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bakın. Pırpırımın içine geri dönüyorum. Bu şekilde. Daha sonra iki tane arada boş zürafa bırakıp üçüncü zürafamın üstüne iniş yapıyorum. Bakın şu şekilde. Sonra halkamın tepesine geri çıkıyorum. Şu yuvamın tepesine geri çıkıyorum. Buraya sinek kanadı hazırlayacağız hanımlar. Bu şekilde bakın. Bu şekilde birinci sinek kanadım. Bakın ikinci sinek kanadımı hazırladım. Ve buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum bakın hanımlar bu şekilde. Şimdi aşağıya inmeden bir önceki pırpırımın tepesine batıp bir zürafa yapıyorum. Bir öncekine geçiyorum.
Bakın burası bu şekilde oldu. Hemen ilk zürafamın içine geri dönüyorum ve bir düğüm atıyorum. Buraya ve sinek kanatları hazırlayacağız. Bakın birinci sinek kanadım hazır. İkinci sinek kanadımı yapıyorum. Bir sonraki zürafama geçiyorum. Bir düğüm atıyorum. Bir sinek kanadı yapıyorum. Ve ikinci sinek kanadımı yapıyorum. Ve tekrar iniyorum yuvama. Bakın burası bu şekilde. Tekrar bir, iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafama bir iniş yapıyorum. Tekrar tepesine geri çıkıyorum bakın. Bu şekilde. Buraya bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımın tepesine geri çıkıyorum. Hemen iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafama iniyorum. Bakın bu şekilde. Hemen bakın buraya tekrar geri çıkıyorum. Buraya iki tane sinek kanadı yapıyorum.
Bir ve iki. İkinciyi yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum. Bakın iki tane yaptım. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımın tepesine geri çıkıyorum. Bakın bir önceki sinek kanadımın tepesine bakıp batıp bir zürafa yapıyorum. Bir öncekine geçiyorum. Bu şekilde buraya geri dönüyorum. Bir düğüm atıyorum. Ve zürafalarımın içine ikişer tane sinek kanadı hazırlıyorum. Birinciyi yaptım. Bakın ikinciyi yapıyorum. Bu şekilde diğer zürafamı atlıyorum. Bir düğüm atıyorum. Ve buraya bir sinek kanadı yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İkişer tane olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde iki tane boş zürafa bırakıyorum. Üçüncüye atlıyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine aynı şekilde şuraya geri çıkıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geri batıyorum. Bakın hemen şuraya. İki tane zürafa bırakıp üçüncü zürafama tekrar iniyorum.
Tekrar geri çıkıp modelimi kuruyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Ben hemen bir iki tane daha tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimin kalan kısmını da tamamladım, geldim. Bu şekilde çok hoş, çok zarif bir model oldu hanımlar. Düz yazmaları da çok basit, hemen bitebilecek çok hoş bir model oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve yorum yaparak da destek vermeyi unutmayın hanımlar.